Arkadaşlar merhaba. Günün Geometri Sorusu serisinin 160. bölümünde kendi yazmış olduğum bir geometri sorusunu birlikte çözeceğiz. Sorumuz şu şekilde. ABC ikizkenar üçgeninde BAC açısı eşittir 20 derece ve AB eşittir AC'dir. B noktasından geçen C merkezli çember AB kenarını D ve AC kenarını E noktasına kesmektedir. C noktasından geçen E merkezli çemberin AB kenarını kestiği noktalardan A köşesine yakın olan nokta F'dir. Buna göre BFC açısı kaç derecedir diye soruyor. Önce burada tepe açısı 20 derece olacak şekilde bir ikizkenar üçgen çizerek başlayalım. Burada BAC açısı 20 derece olduğunu söylemiş. Daha rahat işlem yapabilmek adına biraz daha büyükçe çiziyorum bu şekli. Burada BAC açısı 20 derece dediği için tepe açısını biraz daha dar yaptım bu şekilde. Gördüğünüz gibi şuradaki açı 20 derece olduğunu söylemiş. AB ile AC eşit dediği için taban açıları gördüğünüz gibi 80'er derece olmuş oluyor. Bunu göz önünde bulundurduktan sonra C merkezli bir çember çizeceğiz ve bu çember AB kenarını D noktasında, AC kenarını da E noktasında kesmekteymiş. Dolayısıyla C merkezli bir çember çizersek, burada tamamını çizmeyeceğim. Örneğin kestiği yayları göstersek yeterlidir burada. Dolayısıyla C merkezli bir çember yayı çizdiğim zaman yaklaşık olarak şöyle bir çember olmuş olur bu. Çember yayını böyle çizdiğimiz zaman gördüğünüz gibi AB kenarını kestiği noktaya D demiş. AC kenarını kestiği noktaya E demiş. Bu C merkezli bir çember böyle devam edeceğine göre tabii ki. Dolayısıyla C merkezli olduğuna göre burada EC ile CB zaten yarıçap olmuş oluyor. Örneğin ben burada CD'yi de birleştirirsem burası zaten yarıçap olmuş oluyor. Dolayısıyla burada bir ikizkenar üçgen oluşmuş oldu. Şimdi ben bu ikizkenar üçgen açılarını yazarak devam edeceğim diğer çember çizmeden önce. Çünkü bakın burada farklı, yani E noktasından çizilen çemberin nereden geçeceği belli olacak. Çünkü bakın burası 80 dereceydi. Onu yazarak başlayalım. Burası da 80 derece. 80, 80, 160 olduğu için buraya gördüğünüz gibi 20 derece kalıyor. Şuraya da 60 derece kalmış oldu. 60 derecelik bir açının kenarları böyle eşitse ben eğer burada D ile E noktasını birleştirirsem gördüğünüz gibi buradaki üçgen bir eşkenar üçgen olur. Dolayısıyla DE de eşit oldu. Eşkenar üçgen olduğu için buralarda 60'ar derece gelmiş oldu. Şimdi burada daha sonraki adımda gördüğünüz gibi E merkezli bir çember çizeceğiz ve AB kenarını kestiği noktalardan A köşesine yakın olanı bize F olarak söylemiş. Ben burada E merkezli bir çember yayı çizersem gördüğünüz gibi bu çember D noktasından da geçmek zorunda. C noktasından geçeceğini zaten söylemiş. Çünkü bakın burada EC yarıçap. Bu uzunluk aynı zamanda ED'ye de eşit olduğu için ED de yarıçap olmuş olur. Dolayısıyla ben burada E merkezli bir çember buraya yerleştirirsem şu şekilde.
Şu şekilde düzgün hale getirmeye çalışalım bunu. E merkezli bir çember yayını şöyle yerleştirdiğimizi düşünürsek, biraz daha düzgün hale getirirsem şu şekilde yaklaşık olarak şöyle geçmiş oluyor. Gördüğünüz gibi soruda C noktasından geçtiğini söylemişti. Yarıçaptan dolayı eşit olduğu için D'den de geçiyor. Ve burada çember yayı gördüğünüz gibi AB kenarını bir D noktasına kestiğini anlamış olduk. A noktasına yakın olan kestiği noktada burası olduğu için buraya da F olduğunu söylemiş soruda. Buna göre verilenlere göre bize soruda BFC açısını sorduğu için şuraya da birleştireceğim. BFC açısı gördüğünüz gibi şuradaki açı olmuş oluyor. Şimdi peki burada neler yapabiliriz? Bir kere burada E merkezli bir çember olduğuna göre burada bu yarıçap dediğimiz gibi bu da yarıçap olduğu için ben burada E ile F'yi birleştirirsem gördüğünüz gibi bu da bir yarıçap olmuş oluyor. Dolayısıyla burası da eşit olmuş oldu. Şimdi açıları yazarak devam edersek buradaki işleme 80 gördüğünüz gibi 60 daha burası 140 olmuş oluyor. Şuradaki açıya da 40 derece kaldı. Buradaki üçgende bir ikizkenar üçgen olduğuna göre burası 40 derece. Burası da toplamda 40 derece olmuş oluyor. Dolayısıyla buranın tamamı 40 derece olduğu için buradaki üçgende de burası 20 derece, şurası da 20 derece olacağı için çünkü 20 ile 20'nin toplamı buraya vermeli. Dolayısıyla orası 20 ise dediğimiz gibi şuradaki açıya da dar açıya da 20 derece kalmış oldu. Bu sayede gördüğünüz gibi burası da bir ikizkenar üçgen gelmiş oluyor. Şimdi burada aslında 20 dereceyi bulmamız önemliydi. Çünkü bakın burada şöyle yeşille gösterirsem şuradaki üçgen gördüğünüz gibi ikizkenar üçgen geldi zaten kenarlardan dolayı. Dolayısıyla şuradaki göstereceğim açıyla şurada göstereceğim açının toplamı iki iç bir dıştan 20 derece olmalı. O zaman burası gördüğünüz gibi 10'ar derece olmuş oluyor. O zaman burası da yine dediğimiz gibi 10 derece gelmiş oldu. Artık burada soru bitmiş oluyor. Buradaki üçgen ikizkenar demiştik. Burası 40 derece ise burası da 40 derece olacaktı. Dolayısıyla burada bizden istenen açıya 40 eksi 10'dan gördüğünüz gibi 30 derece kalmış oldu. O yüzden BFC açısı 30 derece olarak gelmiş olur. Evet, böylece bölümün sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki soru çözüm videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.